Ülkede olanlar, deprem, iş güç derken 2 aydan fazla oldu, görüşemedik. Üzerinde durmak istediğim bazı meseleler var. Çünkü bu insanlara hatalarını yazıp yolladıkça daha fazla ayrıntı istemeye, vaktimi hiç etmeye başladılar. Zahmet edip de dinlerlerse oyundaki eksiklerin veya kötü gidişatın nedenlerine kısaca tanıklık etmiş olacaklar. İyi yönleri de var elbet, onlardan da bahsedeceğim. Ancak negatif taraf öne geçtiği için çoğunlukla olumsuzu dillendireceğim. Şöyle bir bakıyorum da oyun Kore'de çıkalı 1,5 yılı geçmiş. Global desen 7 aydan biraz fazla. Yani sığınabilecekleri bir bahane kalmadı. Hataların çoğu aynı yerde duruyorken üstüne koymaya da devam ediyorlar. Performans sorunları, DLSS'in sürekli arıza vermesi, haddinden fazla ping gibi faktörler çizgiyi çoktan aştı. Fakat Tier 2, yani oyunun ikinci evresindeki Lucent krizi artık dayanılacak türden değil. Ortada 3 tane zindan tipi var. Bildiğiniz gibi tek, çift ve 3 yıldız şeklinde. Peki böylesine belirgin bir ifade kullanılıp zorluk seviyesi de o denli arttırılıyorsa nasıl oluyor da hala birinci seviye item düşmeye devam edebiliyor? NC'nin acımasız politikasına Amazon da eşlik edince nedenini anlamak hiç de zor değil. Para. Eşya düşmesin ki Lucent satılsın. Evet, oyuncu amacına çabucak ulaşıp sıkılmasın kısmı da var ama asıl mesele para. Oyuna solo oynanabilen zor denilebilecek bazı zindanlar eklendi. Takıların düşme olasılığına bakınca on binlerce Lucent değerinde olduklarını görebiliyoruz. Bunların en kritik üçlüsü bende var. Çıktığı günden beri en zor seviyede bitirdiğim için şansım da yaver gidince bu zımbırtılar bana geldi. Tabii geçirdiğim onca zamanı, harcadığım parayı düşününce kazancım kayıptan ibaret. Oyundan aldığım keyfe bakayım desem bile dengelemez. Kitlenin geneli arızalı. Her 10 kişiden 9'u sorunlu, biri de şüpheli. Raid'de 7 tane boss kesiyorsun, hiçbir cacık atmıyor. Özetle Lucent Pay to Skip'ten Skip to Skip'e dönünce hemen hemen herkes birbirini skipledi. Ölüme doğru giden bir diğer, belki de en kritik neden, oyunun seni guild yani bir topluluğa mahkum etmesi. Solo bir oyuncunun yapabilecekleri çok sınırlı. Dolayısıyla birçok eğlenceden mahrum kalıyorsun. Ha, çok iyi bir ekibin vardır, işin rengi değişir. Öyle olduğumuz bir dönemi de yaşadık. Nereden baksan 4-5 aylık bir süreçten bahsediyorum. Vaziyet yine harika değildi çünkü bu kez de teknik problemlere takılıyorduk. Bak hepsini geçtim. Ben arenada neden iki moronla birlikte savaşmak zorundayım? Bu nasıl bir mecburiyet? Niye birebir bir arena sistemi yok? Nedeni basit. Eşyaları, silahları, yapıları dengeleyemiyorlar. Birebir arena gelseydi muhtemelen herkesin elinde bir wand olurdu. Kazanma ihtimalin %50 olacağı için ödüllere daha yakın olunurdu. Bu da yönetimin işine gelmezdi. Bahsi geçen ödül de yaşadığın stresin %1'ini karşılamıyor. Benim gibi bir PvP oyuncusu bile rekabetten soğuduysa gerisini siz düşünün.
Kendimi övmek için söylemiyorum. Bir MMO'da en sevdiğim özellik bu. Zira bütün gün yaratık kesmek isteseydim Diablo'ya devam ederdim. 2500 saati geçti, hala oynuyorum. Her güncelleme sonrası bu niye böyle oldu? Bakın burada bir arıza var diye mesaj atıyorum. Aklınıza hiç mi bir ödül sistemi gelmiyor? Ne bileyim, şu kadar gün bu kadar para yatırılmış. O kilit açılmış, bu ötekine kaymış falan diye bir ödül vermek hiç mi aklınıza gelmiyor? Ey fikri olmayan ama sektörde olup üstüne bir de şirket sahibi olan insanlar. Nebula dışındaki PvP'nin keyif vermediğini görmüyor musunuz? Ne anlamı kaldı Guild'ın? Bu soruyu kendinize hiç mi sormuyorsunuz? 70 kişi bir hafta boyunca tek bir itemla ödüllendirilecekse neden bir arada oynayalım? Bu strese ne gerek var? Şu geri zekalı haritayı silip yerine dümdüz bir şey yapmak bu kadar mı zor? Quake mi oynuyoruz lan? Herkes uzay boşluğundan süzülür gibi suyun dibinde yüzüyor. Ulan sizin hiç mi tasarımcınız, oyun bilen bir danışmanınız, ne bileyim eşiniz dostunuz falan yok? Eldeki potansiyeli hiç etmek ya kasten yapılır ya da bilinçsizce. Siz hangi sonucun eserisiniz? Bug'lardan yıldım. Aynı patrona bir gün 500 bin vurup bir gün 50 bin vurmaktan bezdim. Bu hesaba giren Lucent'ın haddi hesabı yok. Ben bu kadar şikayet ediyorsam genel kitle bu oyunu neden oynasın? Binlerce dolar basan üyelerimiz bile oyundan uzaklaştılar. Hatırlayın, milyon dolarlık silahım olsa ne yazar kesecek adam olmadıktan sonra demiştim. Bu yüzden Pay to Skip ya da Win'i desteklemiyorum. Bu tarz oyunlar bedava olmamalı. Ben çok oynadım, şanslıydım. Belki 500 bin Lucent sadece böyle kazanıp kullandım, bilmiyorum. Artık saymayı bıraktığım için toplamıyorum. Her tier'da en az 6-7 silah, 3-5 farklı set yapıp geçiyorum, hem de ilk haftasında. Çoğunluk hala birinci setini bile tamamlayamadı. İyi yanlarından da bahsedeyim bitsin. Bir şeyler deniyorlar, yenilikler getiriyorlar. Gerçi onların da çoğu bozuk da neyse. Kendi adıma en güzel yanı birkaç kafa dengi insanla birlikte oynayabilmek oldu. Öte yandan yeni çıkan etkili bir oyun olmadığı için hala aktif bir kitlesi var. Zaten en çok da buna güveniyorlar. Dünyası, hikayesi, müzikleri, işte atmosferi, bazı etkinlikleri güzel. Ha bir de kostümler var. Şöyle söyleyeyim, maymun kılından goril zırhı kıvamına gelmeye başladı. Yani sonrası için bir tür evrim söz konusu olabilir. Uzun lafın kısası yokluktan oynanıyor. Yarın öbür gün bırak bundan daha iyisini, yarısı kadar etkili bir oyun bile çıkarsa işi biter. Ne de olsa insan daima arayıştadır. Görüşürüz.